İskenderun geçmiş dönem Ülkü Ocakları Başkanı Nurettin Aydemir'in oğlu Ahmet ile Soylu ailesinin güzel kızları Melike'nin düğün töreni ülkücüleri buluşturdu. Casmin Otel'de gerçekleşen düğüne MHP Hatay Milletvekili Lütfü Kaşıkçı, Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, MHP Hatay İl Kadın Kolları Başkanı Dilek Demirdöven, Hatay Ülkü Ocakları Başkanı Metin Taşçı, İskenderun İlçe Başkanı Turan Bozkurt ile çok sayıda meclis üyesi, partililer, STK temsilcileri ve davetliler katıldı. Melike ile Ahmet Aydemir'in düğün merasiminde konuklar genç çiftlerin mutluluklarına ortak oldular. Genç çift ile birlikte tüm konuklar çalınan müzik, davul zurna eşliğinde halay çektiler, çifte telli oynadılar. MHP Hatay Milletvekili Lütfü Kaşıkçı ve partililerin halayı ile çifte telli oynarken keyfi, izleyenlere şen olur ülkücülerin düğünü dedirtti.